Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise de niyet alabilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve kart kendini attı. Matem ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım sekizlisi, değnek kraliçesi, kılıç üçlüsü ve değnek ası. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. sekiz aydan bu yana çalıştığınız yerde, çalıştığınız ortamda, üzerinde emek verdiğiniz bir durumla ilgili bir zorlukla mücadele ediyor olabilirsiniz. Ve bu durumdan kararlılıkla kurtulacaksınız. Emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir durumla ilgili artık rahat bir nefes alacağınız bir sürece giriyorsunuz. Bir zorluğun üstesinden kararlılıkla geleceksiniz. Bu bir kişiyle verdiğiniz bir rekabet enerjisi, gösterdiğiniz bir rekabet mücadelesi de olabilir. Özellikle de koç etkili bir kadınla. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama daha çok koç baskın olmakla beraber koç, yay, aslan etkili kadın veya erkek bir kişiyle verdiğiniz bir rekabet mücadelesinde kazanmanızla ilgili olabilir. Yani burada bir başarı enerjisi var. Bir rekabet kaynaklı da bir başarı olabilir sevgili Başaklar. Adalet kartı, kupa altılısı, tılsım dokuzlusu, ay kartı, kupası ve kılıç beşlisi. Bir kart daha çekelim. Kule kartı. Şimdi beş ay ya da beş yıl önce büyük bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Hala bununla ilgili bir mücadele enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de hukuksal bir mücadele enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Kartlarımız diyor ki hakkınız olan neyse, haksız yere işte, işten çıkarılmış olabilirsiniz. Bir para kaybı yaşamış olabilirsiniz. Bir itibar kaybı yaşamış olabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir iftiraya maruz kalmışsınızdır. Bununla ilgili bir hak arayışı içerisinde de olabilirsiniz.
Burada mücadele ettiğiniz, zaman zaman yaşadığınız zorlukların sizi mental anlamda oldukça yıprattığı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ve bir süredir bu durumun, hatta şöyle söyleyeyim, uzun süredir bu durumun devam etmesi belirsizlikler yaratmış olabilir zihninizde. Bu da size korku, endişeye neden olmuş olabilir. Mücadele ediyorum ama hakkım olanı alabilecek miyim gibi. Kartlarımız diyor ki bu dönemde bununla ilgili bir kişiden destek alabilirsiniz. Bu daha çok bir danışmanlık desteği olabilir arkadaşlar. Özellikle de güçlü birinden alacağınız bir yol gösterme, bir akıl alma gibi bir danışmanlık, bir manevi destek enerjisi var burada. Bir kart daha çekelim. Dünya kartı ve değnek sekizlisi, kupa kraliçesi. Şimdi bu durumla ilgili yaşayacağınız güzel gelişmeler var. Özellikle de bu durumla ilgili bir kadının duasını çok alıyorsunuz. Anneniz olabilir, ablanız olabilir ya da sizi çokça seven bir kadın. Ve bu durumun aslında sizi ne kadar yıprattığının farkında bu kişi. Maddi manevi her zaman yanınızda olan, size destek sunan, destek veren ve dualar eden bir kişi. Bu durumla yaşayacağınız güzel gelişmeleri de bu kadınla paylaşabilirsiniz bu dönemde. Çok güzel gelişmeleriniz var arkadaşlar. O içsel huzuru yakalayacaksınız. Bir şeylerin yavaş yavaş aslında sizin lehinize garantileştiğini de fark edebilece-, fark edebilirsiniz. Özellikle de alacağınız bir e, danışmanlık neticesinde. Evet, iki kart daha çekelim bakalım kartlar neler söyleyecek siz sevgili Başaklar için. Kılıç Prensi, Kupa Üçlüsü, çok güzel bir haberiniz var. Çok güzel bir nasibiniz var. Özellikle de su etkili, akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir haberle beraber siz bir kutlama yapabilirsiniz. Bir sevinç yaşayabilirsiniz. Hatta sevinç gözyaşları dökebilirsiniz. Beklediğiniz bir terfi varsa bunun olması, beklediğiniz yüklüce bir nasip para varsa bunun olması gibi. Eğitimle ilgili bir başarı da elde edebilirsiniz. Bir de bu dönemde hayatınızda süregelen bazı sorunların artık çözüm yoluna girdiğini, netleştiğini ve yavaş yavaş dengeye doğru gittiğinizde fark edebilirsiniz. Yani aslında bu dönem zorlukların üstesinden yavaş yavaş geldiğinizi hissettiğiniz bir dönem olabilir. Bir şeylerin yavaş yavaş dengeye geldiğinde fark edebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Siz sevgili Başaklar için dedim ve iki kart kendine attı. Ne çok nasibiniz var bu dönem sevgili Başaklar. Yani nasipli bir döneme, kısmetli bir döneme, bolluk bereket enerjisini derinden hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu dönemde fırsatlara dikkat edin, küçümsemeyin, bundan bir şey olmaz demeyin. Bilemezsiniz hangisi hayatınıza nasıl bir kırılma noktası yaratır. Şimdi Tılsım Prensi ve araba kartıyla beraber Aile içerisinde özellikle de Yengeç burcu etkili bir kişiyle e, uzun zamandır bir niyetinizi paylaşabilirsiniz. Bu kişiden alacağınız bir maddi destek neticesinde bir hayalinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Yani bu kendi işinizi kurmak olabilir, yatırım yapmak olabilir, bir eğitim almak olabilir, bir taşınma enerjisi olabilir. Burada alacağınız çok güzel bir destek var. Bakar mısınız? İmparatoriçe ve Kupa ikilisi. Bir kart daha çekelim. Kılıç Kralı. Evet, burada bir sözleşme, bir ortaklık girişim enerjisi var. Yeni bir sürece giriyorsunuz. Özellikle de iş, kariyer ve para kapınızla ilgili çok güzel bolluk, bereket enerjisini derinden hissettiniz ve oldukça şanslı, bereketli, kısmetli bir dönem, dönem olacak sizler için. Bu dönemde fırsatlara dikkat edin. Kılıç Kralı biraz daha soğuk enerjilerde olabilirsiniz. Gelecek olan tekliflere, fırsatlara. E, kartlarımız diyor ki duygularınızla değil mantığınızla hareket edin, stratejik hareket edin ve politik olun. Yani karşı tarafı örnek veriyorum. E, çok haz ettiğiniz biri değildir ya da bu kişiyle bir ortaklı girişim yapmak istemiyorsunuzdur ama sunacağı teklif, sunacağı fırsat size oldukça kazançlar yaratabilir. Bu yüzden de duygularınızla değil daha stratejik hareket etmeniz gerektiği konusunda da uyarıyor kartlarımız. Bir kart daha çekelim. Güç kartı ve kupa beşlisi. Şimdi burada sizi geçmişte üzen bir kişi var. Özellikle de bir üçüncü kişi yüzünden. Yani size sırtını dönen giden, hayal kırıklığı yaşadığınız, şans verdiğiniz için pişman olduğunuz, her ne kadar güçlü durmaya çalışsanız da güçlüyüm, her şeyin üstesinden gelirim enerjisini çevrenize yansıyor olsanız da kupa beşlisi diyor ki içiniz bir kupa beşlisi enerjisi. Yani pişmanlık, karamsarlık, hayal kırıklığı, keşke şans vermeseydim, keşke emek vermeseydim, hiçbir şeye değmedi dediğiniz bir durum var burada. Bununla ilgili alacağınız bir haber, alacağınız bir iletişim adımı sizi biraz da içsel huzura götürebilir. Yani kişinin özellikle de sizi, sizi kazanmak adına göstereceği bazı kararlılıklar, her ne kadar bu kişiye karşı ön yargılı olsanız da, hayal kırıklığı yaşamış olsanız da bir nebze de olsa sizi mutlu edebilir. Ama kılıç ikilisi diyor ki duygu ve mantık arasında sıkışıp kalacaksınız. Çünkü hala bu kişiye karşı beslediğiniz bir duygu var. Özellikle de Aslan burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan etkili bir kişi olabilir. Yani bu kişinin adım atması, bir şeyler için çaba göstermeye çalışması, en basitinden bile arkadaşlar pişman olup size geri dönmek istemesi bile o içinizdeki sıkıntıyı bir nebze de olsa rahatlatacak. Bir de kova etkili bir kişi de olabilir. Bir kart daha çekelim ve tılsıması. Alacağınız sağlam bir adım, köklü bir adım var bu kişiden. Bir pişmanlık, bir iletişim adımı.
Yani bu uzun süredir devam eden bir ciddi ilişkiniz de olabilir. Bir evlilik enerjisi dahi olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.